Bizim gibi maalesef böyle işte 3. Dünya ülkesi falan diyorlar ya, bu tarz ülkelerin değerli kaynakları, rezervleri gibi konulara girince hep aklıma Profesör Doktor Engin Arık gelir. Allah rahmet eylesin. Onu yad edelim. Bu akşam konumuz değildi ama şimdi Hamza Cem böyle yorum yapınca aklıma geldi. Onun bir cümlesi vardı Engin Arık'ın. Ben ve ekibim Türkiye'de çok muazzam bir toryum rezervi keşfettik dedi. Bu madenin değeri Türkiye'nin iç ve dış borçlarını, yani 500 milyar doları 300 kez ödeyebilir dedi. Bakın. Ve ekibiyle beraber başladı çalışmalara Engin Arık. Ve bu cümleyi dedikten sonra kısa bir süre sonra Isparta'da düşen uçakta bütün o ekibiyle beraber hayatını kaybetti. Ne oldu? Ne bitti? Uçak nasıl düştü? Ne oldu? Yani maalesef ki maalesef işte bu küreselci bir çete var. Sana kafanı kaldırttırmıyor. Bak kaldıranı da yok ediyorlar. Durum böyle diyelim. Aklıma geldi diye bunu bir örnek verdim. Allah rahmet eylesin Profesör Doktora ve onun gibi birçok bu uğurda hayatını kaybeden yurttaşlarımıza diyelim, hocalarımıza diyelim daha doğrusu.